Arkadaşlar Trendyol'dan e, zincir motor için zincir kilit aldık. E, kesilmez diye yazıyordu. O yüzden aldık biz. Bizim motorumuza bir iki defa hırsızlık girişimleri oldu. Çok şükür başarılı olmamışlar yani çalamamışlar. O yüzden bize daha iyi bir önlem almak için kilit aldık. Yaklaşık 700 küsür liraya aldık biz bu kilidi. Daha yeni elimize ulaştı. Kutusunu da sizle birlikte açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yani bunun e, biz videolarını da izlemiştim ben. Adam kesmeyi deniyor falan böyle bir fabrika gibi bir yerde. Şöyle kutudan çıkanları bayağı ağır arkadaşlar haberiniz olsun. Evet grade bizim zincirimiz grade arkadaşlar. Bu 2 kilo diyor da bu 2 kilodan çok çok fazla.
2 metre mi acaba?
Evet arkadaşlar yanında deneyebilmemiz için şöyle bir şey göndermişler. Bunu diyor ki adam. Bu diyor bununla aynı zaten diyor. Bu kesilir yani deneyin diye. Kesmeyi deneyin diye e, bunu gönderiyor. Ne kadar sağlam olduğunu. Burada da kalenin kilidi var arkadaşlar. Bakın kale asma kilit.
O da yine kesilmez.
Bu da kesilmez e, diye geçiyor.
Kaliteli bir kilide benziyor.
Kaliteli bir kilide benziyor. Evet gerçekten ağır. Bu da ağır. Yani güven veriyor. Bu grade 80 değil arkadaşlar. Bu grade 100 mü oluyor ne, ne oluyor tam bilmiyorum ama
Kaç kaç milim? 10 milim. Bak şurada gösteriyor.
10 milim evet.
Şurada gösteriyor. 10 milim.
Evet 10 milim kalınlığı var.
Evet. 2 metre uzunluğu var.
Ee, evet 2 metrede uzunluğu var. Şöyle gerçekten
Gerçekten 2 metre mi?
Ağır mı?
2 metre mi?
Ağırlığı ne kadar sizce?
Evet ağırlığı
Sence? 7-8 kilo. 2, boyu da 2 metre var aşağı yukarı.
evet var 2 metre var. Evet tam var.
Yani epey uzun yani. İşinizi görecek kadar uzun.
Evet epey uzun işimizi görecek. Biz iki motoru birbirine bağlayacağımız için bu ağır.
Şimdi ikili deneyelim.
Evet.
Deneyelim mi ikili de?
Şimdi kilidi deneyelim. Anahtarı güzel oturuyor mu?
Abi de ağırlığını nasıl şey yapacağım?
Bu ağırlığı söyleyeyim. Burada 2 kilo yazıyor da.
Bence daha fazla.
Ha nerede?
Çünkü
Yok canım 2 kilodan fazladır ya.
1 metreye 2 kilo mu acaba?
çünkü
Bu 2 kilodan çok fazla.
He. Yani en az 7-8 kilo var bence.
Evet evet rahat var.
ve
8 kilo.
7-8 kilo rahat var.
Evet 8 kilo civarında.
Görü.
Bunda neyle kesmişlerse baksana yarısı.
Evet. Yok şey kesiyor. Canavar dedikleri o.
Evet canavar kesiyor o da biraz uzun sürüyor diye arkadaşlar şey yapmışlar. 700 küsür liraya aldık. Bir kere alıyoruz. Kaliteli bir şey alalım dedik.
Markasını tekrar söyler misin Grade? Evet.
Evet grade. Arkadaşlar şuralarını da gösterirsem zincirin şuradan ek gibi kaynak gibi bir şey mi yapmışlar?
Anahtar da şu anahtar da göster Süleyman. Şu şekilde.
Evet anahtarı da
Bayağı güçlü değil mi?
Bu şekilde. Evet.
bildiğimiz ev anahtarı gibi.
Evet bayağı.
Altı ev anahtarı gibi. Şöyle açılıyor. Şu şekilde.
Hmm, bu da sağlam bir şeye benziyor.
Güçlü mü?
Yani evet. Güzel sağlam bir şeye benziyor yani.
Trendyol'dan aldık arkadaşlar biz bunu.
Bakalım deneyeceğiz. Adam telefonda dedi ki sen dedi bunu tak <laughs> arkana yaslan yat uyu dedi.
He.
<laughs> Çok dedi arkana bakma dedi.
Yani bunu görünce zaten uğraşacaklarını zannetmiyorum.
Şunu şey yapalım nasıl kilitleyeceğiz?
Şimdi bir de şunu da şuraya.
Bunu buraya sokalım. Evet. Şunu da şöyle.
Şuraya. Kolaymış.
Hmm.
Yani mesela bunu bir hırsız çok zor yapabilir yani.
Bastı tamam.
İmkansıza benziyor.
Evet.
Bence ben zaten kutuyu aldığımda çok ağırdı. Gerçekten ben bir an
Bu Grade 80 değil ama Grade 80'in bir üstü bu. Grade 100 mü diyorlar? Ne diyorlarsa o da yazmıyor.
Şimdi 60-121 var burada. Garanti belgesi falan faturasına bakalım.
İçinden başka bir şey çıktı mı?
Şunu şurada bir şey var mı acaba?
yok.
Ona baktım ben de. İçinde de bir şey.
Yani bayağı kalın.
Zincir sanayi.
İster bayağı şey.
Bayağı 2 metre yani iki motoru da sığar bence.
Tamam bu kadar yeter herhalde.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Başka açıklayacak bir şey yok.
Zaman içinde gene bildirimlerimizi sizle paylaşacağız.
Evet.
Evet.
Hoşçakalın.